Yani anlayacağın durum bu İsmail amca.
Peki benden ne istiyorsunuz?
Ya vallahi beni deli edecek ya.
Bakın ben tam 25 yıldır evladımı arıyorum. 25 yıl boyunca gitmediğim hastane, karakol, gezmediğim mezarlık kalmadı. Ve yıllar sonra birdenbire karşıma çıkıverdi. Ve ancak o zaman öğrendim ki meğer oğlum bir yurda bırakılmış.
Ve tesadüfe bak ki İstanbul'da kaybolup getirilip Ankara'da benim yani kuzeninin kaldığı yetiştirme yurduna bırakılıyor. Ya İsmail amca, Zeliha annem dedi ki Engin'le beni yani Tarık'la yurda bırakan aynı kişiymiş. Ve sen o kişinin kim olduğunu biliyormuşsun. Bizi yurda kim bıraktı?
Aziz.